Ha, mor değilmiş.
Elbise gül kurusuymuş Rabia. Dün Özde'nin ağlayarak podyumdan gitmesinin ardından tepkisiz kalmanın bir nedeni var mı?
Şimdi şöyle oldu. Dün ben zaten öyle anlarda panik olduğumu hep söylüyorum. İmani olayında, Zeynep olayında, birisi öyle olduğunda ben çok panik oluyorum. Dün de aynı şey oldu. O an ne yapacağımı şaşırdım. Zaten bir anda fenalaştı. Ben olayı kavrayana kadar çıktı. E, yayın bitti. E, Özde kendini bir tane odaya kapattı ve kimseyle görüşmek istemediğini söyledi. Hani birisi yanına gitmiş. Ona demiş ki hiç kimseyle görüşmek istemiyorum. Hani buna ben de dahilim demek ki hiç kimse dediğine göre. Sonra ben aşağıya indiğimde konuşmak için e, kimseyle konuşmak istemiyordu ama dışarıda Rümeysa ile konuşuyorlardı. Bayağı derin bir sohbet içindelerdi. Ben de zaten hem dışarı çıkacaktım hem de bozuldum. O konu üstüne çok fazla konuşmadık.
Özde'nin bu durumda olmasının sebebi ne olabilir?
Özde'nin e, sıkıntısı sadece bir hastalığının olmasıydı. Onun dışında burada bu hep yaşadığımız bir şey zaten. Sürekli kızlarla bir çatışma halindeyiz. Astım hastası olduğu için kontrol edemedi. Üzüldüm ama bu burada yaşayacağımız bir şey. Ama Sabiha dün hiç olmadığı kadar sertti ve yani çok çok sert konuştu. Hani o kadar üstüne gitmeli miydi bilmiyorum.
Özde ile aranızda bir kıskançlık oluşmuş olabilir mi?
Yani şimdi net bir şey söyleyemem Özde beni kıskanmaya başladım başlamadı mı. Kimsenin günahını almak istemiyorum. Diğer günlerde daha iyi anlarız. Şu an öyle bir şey sezmedim. Ben şu güzel abiyemi tekrar size göstereyim mi?
Göster bakalım.
Nasıl olmuşum dış ses? Bırak şimdi ağırlığı mağırlığı. Nasıl olmuşum? Bak yırtmacımı da çek.
Yırtmaç detayı elbiseyi kurtarır mı sence?
Tabii. Bunu ama açtırırım ben alsam.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
dört yüz elli T L'ymiş abiyemizin fiyatı.
Üzerinde oldukça şık durmuş. Bu arada Nur'la aranızda gerginliğin sebebi nedir?
Dün Nur için dediler ki keşke Sabiha'daki iddianın azıcığı sende olsa. Bu ne hal, senden sıkılıyoruz dediler. Evet, ben geldiğim ilk haftalarda kötüydüm, bunu kabul ediyorum ama ben her şeyi kaptım ve şu an hep yükselişe gidiyorum. Ve iki kolyem var Nur. Sen ise geldiğin ilk haftalarda iyiydin, ondan sonra hep dibe çöktün. Bir kendini toparladın bir hafta işte, onda da kolyeyi aldın. Şimdi yine çöküştesin. Bu çöküşünü bana mal etmeye çalışıyorsun. Benim üzerimden prim kasmaya çalışıyorsun. Ama sana çok güzel bir şekilde zaten jürimiz cevabını verdi. Nurcum, sana bir arkadaş tavsiyesi vermek istiyorum. Bence benimle uğraşacağına bir bak bakalım ben ne giyiyorum, ne yapıyorum, neleri öğrenmişim, neleri öğrenmemişim. Bunlara odaklan, belki sen de biraz kendini geliştirirsin. Çünkü aranızdaki en çok gelişim gösteren kişi benim.
Elbiseye karar verdin mi peki?
Ben gidiyorum dış ses, başka kombinler deneyeyim. Hadi bay bay.
Neye karar verdin Sabiha?
Ne yaptık? Abiyemizi denedik. Aklımızda kenarında bir dursun. Şimdi başka mağazalara gidelim. İlk denediğimizi hemen almayalım diye başka mağazaya gidiyoruz.
Bunu e, geçen hafta değil ondan önceki hafta bir ben giymişti. Lila rengini.
Bunu.
Evet, aynısını.
Ama ben görmedim ve üstelik bana daha çok yakıştı.
Ama izlemedin mi sen?
İzlemedim.
E, ama burada aynı yarışma içindeyiz. Birbirimizi tekrar etmemeye çalışıyoruz.
Tamam olabilir, ben denedim bunu alacağım diye bir şey söylemedim sonuçta. Benim kararım.
Tamam, ben de insanlık yapıp uyarıyorum. Aynı abiyeyi giymişsin yani.
E tamam teşekkür tamam teşekkür ederim, çok sağ ol.
Burada daha iki hafta olmuş aynısını giyiyorsun.
Tamam teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Özde, Rabia ne dedi biliyor musun?
Şimdi şöyle oldu. Dün ben zaten öyle anlarda panik olduğumu hep söylüyorum. İmani olayında, Zeynep olayında birisi öyle olduğunda ben çok panik oluyorum. Dün de aynı şey oldu. O an ne yapacağımı şaşırdım. Zaten bir anda fenalaştı. Ben olayı kavrayana kadar çıktı. E, yayın bitti. Ee, Özde kendini bir tane odaya kapattı ve kimseyle görüşmek istemediğini söyledi. Hani birisi yanına gitmiş. Ona demiş ki hiç kimseyle görüşmek istemiyorum. Hani buna ben de dahilim demek ki hiç kimse dediğine göre. Sonra ben aşağıya indiğimde konuşmak için e, kimseyle konuşmak istemiyordu ama dışarıda Rümeysa ile konuşuyorlardı. Bayağı derin bir sohbet içindelerdi. E, ben de zaten hem dışarı çıkacaktım hem de bozuldum. O konu üstüne çok fazla konuşmadık.
Böyle şeyler her zaman mazerettir. Ulaşmak isteyen, gelmek isteyen gelir. Tüm ekip yanıma geldiyse Rabia da gelmek isteseydi gelirdi. Ee, bunun benim nezdimde artık bir e, değeri ve önemi yok. Zaten Rümeysa'nın geldiği yere Rabia'nın benim arkadaşım olarak gelmeme gibi bir durum olamaz. Kıskançlık mevzusunda da ben böyle şeyleri yormazdım ama gerçekten şu an bir yorasım geldi. Ee, bir rahatsızlık geçiriyorum ve sen benim arkadaşımsın. Gelip geçmiş olsun demiyorsun. Sonra da Özde acaba beni kıskanıyor mu, kıskanmıyor mu diye soru işareti yaratıyorsun. E ben sorarım Rabia, senin amacın neydi o zaman?
Rabia'nın seni kıskandığını mı düşünüyorsun?
Birçok kişi kıskanıyor. E, belki de başı Rabia çekiyordur. Belki çekmiyordur. Orasını bilemem. E, ama çok iyi niyetli bir davranış olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlık dediğimiz şey ufak bağlarla kuvvetlenir ve ufak bağlarla kopar. Benim bam telimdi bu. Onun için e, benim nezdimde e, merhaba merhaba diyeceğim bir insan olarak devam edecek.
Ee, Özde ve Rabia arasındaki iplerin koptuğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Çünkü zaten Özde dün çok kötüydü. Konuşacak durumda değildi. Ben yanına gidecektim dün ama gitmedim. Sabah konuşmayı tercih ettim. Bence Rabia da bu şekilde yapacaktı. Sonra arada kaynayıp unuttuğunu düşünüyorum. Pek unutulacak bir konu değildi ama e, Özde'nin açısından bakarsak hani yakın arkadaş oldukları için tabii ki de bir geçmiş olsun, iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı demesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Dün itibariyle bu arkadaşlığın bittiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Rabia demiş ki Özde beni kıskanıyor olabilir. Özde'nin burada herhangi bir birini kıskanmadığını zaten açık yüreklilikle söylediğini de biliyoruz. Rabia bu kadar kendini önemsiyorsun. üç hafta kolye aldın sadece. Onun haricinde sen hiçsin. Sadece o üç haftalarla şu an biliniyorsun. O yüzden senin kıskanılacak hiçbir yanın yok.
Pardon, üzerimdeki elbisenin fiyatı ne kadar? yedi yüz liraymış. Üzerimdeki elbisenin fiyatı bu arada da ses. İçinde kendimi çok dişi hissediyorum. Neden bilmiyorum ama böyle diye böyle bir dişi hissettim kendimi içinde. Bir de bilmiyorum, sanki beni olduğumdan ince gösterdi değil mi?
Bugüne kadar abiye denemediğine pişman mısın?
Birazcık. <laughs>
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun anlat bakalım.
Şimdi dış sesçim, ben şöyle geleyim, oturayım, sana hikayemi anlatayım. Şu maskemi de çıkarayım. Şimdi dış sesçim, bu olay şöyle. Biraz duygusal ama ben duygularımı tabii ki de e, yenik düşmeyip biraz daha soğukkanlılıkla anlatmaya çalışacağım. Yarın cumartesi günü benim eski erkek arkadaşımın nikahı var. Ben ona gidiyorum. Benim eski erkek arkadaşım benim en yakın e, kız arkadaşımla evleniyor. Eskiden en yakın kız arkadaşımla. E, Onların nikahına gidiyorum. Biz çok mutlu bir ilişki içerisindeydik. Biraz böyle kötü olaylar yaşandı. Kız arkadaşım sürekli görüşüyordu. Tabii ben bunda bir art niyet yaşamadım. Sonuçta bir erkek bir kıza tabii ki oturabilir, arkadaşlar kahve içebilirler. Olay farklı yerlere gitti. Hani farklı yerlere gitti derken şöyle, kız arkadaşım eski erkek arkadaşımla hani arkadaş olma kararı almışlar. Sonra biz ayrıldık ve bu şekilde oldu. Güçlü kalıyorum. Bugün cuma günü ve benim modumu asla düşürmemem gerekiyor. Şöyle, benim duygularım hala bitmedi. Açık konuşayım. <laughs> Evet, bunu izleyecek biliyorum ama bitmedi çünkü gerçekten çok güzel bir ilişkimiz vardı ve ben hiç böyle sevmemiştim daha önce. Hani bir laf var ya, ilk ve son aşkım bu. Yani bunun benim şeyim bu. Yani bir daha aşık olabileceğimi zannetmiyorum. Ya da güvenebileceğimi. Güvenim kırıldı. Kötü şeyler yaşadım yani. Umarım kimse hiçbir zaman böyle bir şey yaşamaz. Düşmanım bile. Sabiha bile.
Peki bu nikahın şahidi olmak istediğine emin misin?
Son bir umut değil ama e, kaybettiklerine dön de bir bak demek istedim. Çünkü ben o kızdan kat bir kat güzelim. Hem iç güzellik olarak hem dış güzellik olarak ve benim onu sevdiğim kadar hiçbir zaman kimse onu asla sevemeyecek ve ben onu bunu ona söyledim.
Çok haklısın Zeynep. Bu konuyu uzatıp üzülmeni istemem. Kombinine karar verdiysen Birben'in yanına gidiyoruz.
O zaman ben gidiyorum.
Berfin'in düğünündeyim şu anda. Senelerce beklemişiz. Ah, Berfin sonunda muradına ermiş. Berfin'i vermenin mutluluğuyla ben de tam oynayacağım böyle şey bir elbise bu. Tam Berfin gidiyor.